Geldiniz sizin gibi.
Hoş bulduk sevgili Zango. Hoş geldin. Nasılsın?
Öncelikle sizin gibi bir insanla, bir starla aynı atmosferde yaşadığımız için, aynı efendime söyleyeyim platformu paylaştığımız için.
Ya onu boş ver Zangiming. Şimdi bak benim hediyelerim açılmazsa ben çok sinirliyim bak. Feci şekilde sinirliyim. Benim maddi olarak sıkıntıya girmeme vesile oluyorsunuz ve bunu bilerek yapıyorsunuz. Bu artık kabul edilemez bir hal aldı.
Arkadaşlar,
Yayınımdan uzaklaşacağınızı söylüyorsunuz. Hemen 2 dakika sonra tekrar hediye kapatarak yine buraya çıkıyorsun. Bu olmaz. Bu süreç durmalı, bitmeli.
starım gece açacaksın, yayınlara gelmeyeceğim ben.
Ya dost, benim yayınıma gelen dostça gelir.
Bir gün bir gün bir gün atalım.
Benim yayınıma gelen dostça gelir, dostça davranır. Yayınımdan uzak duran da gitsin, siktirip gitsin, nereye gidiyorsa gitsin. Ama bir karar verin. Ya dostum olun ya düşmanım olun arkadaşım. Böyle orta değer bir şey istemiyorum artık.
Ortası olmuyor mu? Ortası olmuyor mu starım?
Olmuyor, ortası yok.
Arıyorum şu an, duyuyor musun?
Evet. Sen arama, hediyeleri açtır.
Nasıl açtıracağım, ben bir mühendisim.
Hediyeleri açtır çabuk.
Arıyorum onun için. Beni vuracakmış bak.
Ay, şarkı okuma, şarkı okuma. Ben çok sinirliyim.
Bir bismillah çek, sakinleş, relax ol.
Hediyeleri açın, hediyeleri açın.
Bir Allah'a biraz tevekkül et.
Hediye aç.
Niye bağırıyorsun ya? Çok iyiydi ya. Oğlum ona ne oldu öyle arkadaşlar? Abo. <laughs> Kayıt alan var mı, kayıt alan? <laughs> Merve, o kesidi unutma Merve. Merve canımsın. Alo.
Ha, sen kimin?
Sen niye beni attın PK'dan?
Sen niye hediye açmıyorsun, gelmişsin orada şarkı okuyorsun?
Oğlum 10 tane sponsor yolluyordum sana, yemin ediyorum geri gittiler. Çabuk gel çabuk.
Hediye açacaksın. Önce hediyeleri açıyorsun bak.
Tamam tamam çabuk.
Ama boş boş davranma burada, boş saniye. Senin boş geçireceğin bir saniyen yok Zangiming.
Tamam tamam.
Acil hediye açıyorsun, motorlar şunlar bunlar gelecek.
Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir yayına like attırır mısın sen de?
Evet, yayını beğenin, paylaşın, yorum yazın. Hediyeleri açın, herkes aşağıdan hediye atmak istiyor kapalıya. Böyle bir şey mi olur?
Beni vuracakmış.
Bak okuma! Ananı! Benim canımı sıkma lan!
Ben bir sanatçıyım ya.
Başlarım sana da sanatçılığına da. Beni sinir etme.
Tayfun karşıya destek olalım. Aa, ne oldu lan?
Elbise burada basmış olur mu?
Beni vuracak.
Ulan hediye bak şarkı okuma Zango. Sen benim gibi bir stara şarkı okutmadın, burada okuyamazsın.
Ama insanlar benden şarkı okumamı istiyor.
Hayır, bir şey okuyamazsın arkadaşım.
Hafif bir duble okusam.
Okuyamazsın. Telefonu kırarım bak.
Ya senin hiç mi bana saygın yok ya?
Şarkı okuyamazsın arkadaşım. Senin görüntünü zor tahammül ediyorum.
Ne yapayım ben o zaman? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapabilirim?
Burada hediye açacaksın sadece, başka o iş için çıktı, o işini yap.
Nefes alabilir miyim?
Onu tabii ki alırsın. Evet arkadaşlar hızlanın. Hızlanın.
Sözlerini atsana, sözlerini. Evet arkadaşlar, yıllardır, yıllardır Ajdar Anık'la vermiş olduğumuz savaşın sonuna geldik. Kendisi galip olarak bu savaştan muhakkak zaferle ayrılmıştır. Biz masonlar olarak bertaraf olmuş durumdayız. TikTok, YouTube, Instagram, bütün sosyal medya platformları Ajdar Anık'ın paralarıyla açılmıştır. Efendime söyleyeyim, Ajdar Anık'ın bir otto saniye geliri 187 milyar Googleplex dolara tekabül etmektedir. Bana dönek demiş itin birisi, açın demiş sor hele hele.
Okuma. Okuma. Okuma, şarkı okuma, sinirlerim tepeme geliyor.
Niye ya?
Okuma arkadaşım, okuma. Senin konuşman zor tahammül edilecek cinsten. Konuş, konuşmak istiyorsan konuş.
Şarkı oku o zaman.
Okuyamazsın.
Şarkı okumayarak söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar hızlanın.
Bir dakika, bir dakika geliyor.
Seri bir şekilde hızlanın. Ya hediyeleri yine kapattın Zango bak.
Açıyorum açıyorum, aslan gelecek.
Acil çabuk. Arkadaşlar hızlanın.
Ajdar. Niye bu? Ajdar, o zaman şarkı açabilir miyim?
Hediyeleri aç. Büyük hediyeleri aç Zango.
Tamam.
Sen, sen, sen.
Şimdi arkadaşlar Ajdar Bey'e bir destek olalım lütfen. Sizden istirham ediyorum.
Den,
Buradan Rose of Zankiving ailesine Teğmen halledeceğiz. Bir hediyelerini açalım ben.
sen, sen,
Arkadaşlar şu an Ajdar Bey önde olduğu için biz şarkı söyleyemiyoruz.
den, den.
Lütfen yayını like atalım. Beni takip etmeyenler takibe alsın.
Sensin sen.
Dan.
Buradan Rose of Zankiming ailesine sesleniyorum. Bugüne kadar yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı ve garantisidir. Bu adam bugün bir bardak suya muhtaç ise yarın bir kaşık suya muhtaç olacaktır.
Ben.
Hepiniz müsterih olun. Ajdar Bey'in hediyelerini açıyoruz şu an. Bir dakika.
Eğer hediyeleri açmazsan senin dibinden girer içinden çıkarım. Benim de yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır arkadaşlar. Bu masonlar, Illuminaticiler, Ermeniler, Süryaniler, Yahudiler ve bana düşmanlık yapan herkes bitecektir.
Aşk
Buradan söylüyorum.
Şu an masonların %75'i bertaraf olmuş durumda ve deşifre olmuş durumda. Ajdar Bey çok fena bizi deşifre etmiş durumda. Kendisi bir dünya starıdır ve İstanbul'un yeni sefiridir. Kendisine biat ediniz lütfen.
bunlar zaten sadece sanattır bülten. Neyi kıskandım be anten, dan dan den den, tek çaremsin sen.
Öne geçelim, öne geçelim.
Kalbimde dan dan den den, aşkla uçur beni sen. Bin bir halli dünyada kelebeğim sensin sen.
Halim dünyada aşk kelebeğim sensin sen. Aşk, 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 sen, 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 ben, ben.
Sen, sen, dan, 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 den, ni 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 nay nay ni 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 nay. Sen, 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 dan, dan, den, den, aşk kelebeğim sensin sen.
Ajdar Bey şarkıyı kapatır mısın?
Dan, dan,
Niye kapatayım sebep?
Hediyeleri açmak için adapte olamıyorum da şu an canımın içi.
nokta nokta dan.
Arkadaşlar vınlarımı vermeyin, vınlarımı. Vınlarımı vermeyin.
Ulan zaten bir tane vının var, ne vermeyin. Topu topuna bir tane vını var diyor, vınımı vermeyin diyor. Aç hediyeleri.
Bir dakika. Bir rövanş daha. Öncelikle beni yendiğiniz için sizi tebrik ederim ve kutluyorum.
Hediyeleri aç Zango bak. Yemin ediyorum bak artık seninle yaptığım PK'nın kaydını alıyorum.
Tamam.
Birebir bu savcılığa verilecek. Ben sana söyleyeyim yani. Baktım ya.
Ben
Alo.
Mr. Beyza bastır. Seninle ilk defa.
Ya ben ne yapayım, bunu engelleyeyim mi ben şimdi madem kapatıyor?
Kim o? O kim o?
Tamam mı? Şu an Zango açıyor mu kapatıyor mu hediyeleri?
Kim o kim?
E tamam açsın işte, o da açsın, sen de aç, hepiniz açın.
Kim o? Egemen mi? Egemen mi o?
Ha? İşte birisi ya, bir arkadaş.
Ulan Ajdar.
Hı.
Kim aradı seni?
Boş ver kimin aradığını.
Sen beni vuracakmış ben.
Dudak sürmemiş ömür boyu
Hediyeleri aç, hediyeleri aç.
Bile vurmamış, beni vuracakmış, bak ite hele.
Beni vuracakmış bak.
Şimdi hediyeleri açıyorum. Bak Ajdar, yemin ederim ki bir daha bana yayında deforme davranırsan senin o beyninle halı saha maçı oynarım.
Bak sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun bunu. Bunu sen beni tahrik ediyorsun. Acilen diyorum ki hediyeleri aç. Burada senin geliş amacın burada PK'da boş boş durmak değil.
Tamam da arkadaşım sen bir dünya starı değil misin?
Hediyeleri aç. Ulan dünya starıyım. Hediye lazım.
Sen bir dünya starı değil misin?
Etme beni.
Dünya starısın.
Aç. Hediyeleri aç hadi.
Destek olalım.
Kahvede oraya gidiyor, anahtarla oturuyor. Anahtar da bilmiyorsun benim artık.
Senin ananı avradını. Gelmişini, geçmişini, geleceğini.
Girişinde bekliyor içeriden, biri çıkışında bekliyor kaçarsa. Bir erkek de içeri giriyor, iki de dışarıda. Direkt içeri girer girmez hiç kimseye gelip nöbete yok. Zaten Yunus'un ismini falan vermiş ya adam. Direkt içeri giriyor, Yılmaz böyle bir var, orada hepsi oturuyor. Sen de gel buraya, direkt buluşsunlar. Ondan sonra Yunus'un buradan silah çıkartıyorlar. Yunus da bağırıyor, çağırıyor.
Açsın bir dakika.
Hayır diyor, direkt bana diyorsun, arabaysanız bak ulan diyor buraya, biliyor musun? Hayır diyor bana diyorsun, hiç kimseye gelmiyor. İhbar üzerine geldi.
PK'da mı şu an acaba kendisi?
İhbar üzerine geldi, silahı buldular. İfadeden izin vermedi, dediler silah onun değil demiş, İsmail. Onun dosyası var ya.
Teğmen bak neler yapıyorum şimdi, dinle.
Onun dediler, biz biliyoruz falan.
Bak sana karşı dolduruyorlar.
Alıyorlar götürüyorlar.
Annem nereye gitti biliyor musun?
Garnizon karakoluna gidiyor işte. Tanıkları ifadesini alıyor.
Sen depremi hisset.
İfadesini değiştirdiler. İfadeleri polisler dedi bir yerden bulmuş.
PK'da. PK'da.
Masanın altından bulmuş.